Hepinize merhaba yıldızlarım. Ben Melis ve bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite oynayacağım. Fakat ve yine bugün yanımda
Met ben varım.
evet Metehan var.
Yani Metehan. Maalesef ki bunu yanımızda bulamadık.
Bugün Metehan'la video çekeceğiz. Pokemon Unite oynayacağız.
Tamam, Unite maçına girelim.
İlk öncelikle bir tur Unite maçına, sonra hızlı maça, ondan sonra da V S atacağız.
Tamam, bekle dur ya, birlik... İlk önce birlikte oynayalım.
Ben dur.
Kabul edebilirsin.
Ben sana davet ettim.
Evet.
Evet, yanımdaki
Aslında ben. Arkadaşlar burada yorumlar kısmında yorumlar açık olursa adımı koyacağım. Ç- adım Charizard otuz altı. Bu ismi seviyorum. En sevdiğim karakter karakter şu, en sevdiğim Pokemon karakter çünkü Charizard. Ç- Charizard. Pardon. Birileri gelecek mi artık? Bu arada arkadaşlar daha bugün başladım. Hazır hazır da.
bugün başladı. üç tane Pokemon'u var. Benim bir sürü tabii de. Neyse.
Ya dört olur yani yakında.
üç tane var.
Bayağı bir evrimleştiriyor ama tek maçta evrimleştirdiği bir şey Charizard'ı.
Evet, şimdi fark etmez, ben de dünya en güçlü Pokemon.
Ne seçeyim? Ne seçeceğim? Ne seçeceğim ben?
Dragonite seçeceğim ben.
Ben şunu seçeceğim ben.
Lucario'yu bir sonraki tura vereceğim.
Aa.
Dragonite.
Dragon şey bu ne lan?
Charizard'a çok benziyor.
Senin animasyonu var, benden niye yok? Dragonite. Birazcık bekleteceğiz sizi. İsterseniz biz durduralım. Durması bitince sizi tekrardan alırız.
Bence de on iki.
Ha, tamamdır. Biraz bekledik.
Evet, bakalım Pokemon Unite'da kazanabilecek miyiz?
Ben slow. Ben Slow Bro'yu seçtim. Slow Bro.
Snowball. Karşıdaki Charizard'ın kostümüne bak.
Oha lan.
Ay, evimiz çok küçük.
Başla başla başla. Oğlum hepimiz niye küçüğüz?
Evimiz olmadığından dolayı.
Oğlum çok dur, ben bunu döveceğim. Ben döveceğim bunu ya. Ben döveceğim. Bırak onu. Bu benim hakkım. Burada ben döveceğim.
Evet, oyunu bilmeyenler için söyleyeyim.
Seviye atladım.
Bunlardan böyle Poketop'u alıyoruz. Bu Poketop'ları karşıdaki rakibin bölgesine atıyoruz ve bölgesini yok etmeye çalışıyoruz. Oyun bundan ibaret.
Bu ne tükürerek saldırıyorum?
Sen çünkü tembel bir Pokemon'sun.
Öyle mi?
Evet. O tembel bir Pokemon ama genelde.
Seviye atlamak istiyorum artık. Ha, rakip gelmiş de öldürdüm galiba, yok. Saklanmış sadece.
Sen Brawl Stars'ta adın neydi?
Ee, şey Sigma Sigma Meta Pro bu arada seviye atladım. Zaten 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 dünkü videomuzda da zaten dünkü videomuzda da şey yani yorumlar kısmına e, şeyimi koymuştum.
Snowball. Evet, peki.
Supercell I D'mi.
Maalesef Hüseyin yok.
Evet. Ama bizim de dün vardı.
Ay ben hız aldım yanlışlıkla. Neyse bir şey. Seviye atlayabilirim.
Seviye atladım.
Ben de.
Seviye atladım mı?
Aşırı hızlı seçiyorum. Bunun bu arada öfke krizi çok güzel. Öfke krizi
Öfke krizi mi? Ne o ne?
çok güzel ama evrimleştiğinde atarız.
V S atarız değil mi?
Ondan sonra hızlı maça gireceğiz. beş dakikalı olan. Sonra V S atacağız ve kapanış yapacağız.
Biraz oynarız. Belki şu Brawl Stars oynarız.
Yok ya, bu konunun şeyi Pokemon Unite oynamak.
Ha, Pokemon. Tamam.
Senin şey Charmander'la karıştırmışım.
Canım doluyor ve beni görmüyorlar.
Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sayenizde beş abone daha kazandım.
Evet. Ben de daha dün kastık o beş aboneyi. O kanka yirmi sekiz topum var. Bu.
Bu tarz içeriklerin devamı için bu videoya en az e, kırk veya elli like.
Hı. Tabii ben olmayabilirim.
Yani ben bazen tek de oynayabilirim veya benim bir arkadaşım var, onunla da oynayabilirim.
Hmm.
sekiz tane istiyor. Bende on tane var, müthiş.
Dur ya benim
Ben yok edeyim şurayı. Evet. Hemen geri döndük arkadaşlar. Yıldızlarım yani.
küçük konuş evet, şey yapmamız gerekiyor da.
Konuştuk.
Arkadaşlar bu arada ben de YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Bana destek olursanız sevinirim.
Daha YouTube kanalı açmadan YouTube'u
Evet yani.
öyle bir şey olursa.
Eğer şey eğer şey açarsam adını ne koy
Öfke krizi tabii ki de. Dragonite evrimleşti. Öfke krizinde çok öfkeli oluyor.
eğer ko tamam. Yani eğer şey ya ben full seviyede mi geldim?
Baksana çok öfkeli. Evet sen Slowbus.
İki evrim iki evrimlik mi bu karakter?
Baksana adamları böyle bam tekte vuruyor.
Arkadaşlar evet bu arada açarsam adımı şu koymayı düşünüyorum.
Öfke krizi bu kadar.
Evet birazcık değişik bir isim.
Donat.
Hayır, Donat yirmi altı koyacağım.
Benim yirmi altımı çaldı.
Ay pardon pardon yirmi altı değil. Donat otuz altı.
Ha, tamam. Yine sonra altı ile ama bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
Yani arkadaşlar yani YouTube kanalı açarsam adımı Donat, Donat otuz altı koymayı düşünüyorum. Bana yardım ederseniz sevinirim. Ben de bu tarz içerikler çekerim.
Şuraya top at. Şey, otuz tane top atmam için hepsini yok etmeliyiz. Hadi takım.
E, bende otuz iki tane top var şu an.
Öfke krizi.
Atayım atayım at atıyorum. Atıyorum.
At at. Ben aşağıya atacağım. Ama hepsini yok ettim.
Son. altmış sekiz tane top var. Lazım oraya.
Bak.
Ya ben bunlarla zaman kay... Aa onu, United hareketim geldi.
kırk topum var. Lütfen bana sıkınca atamıyorum. Hadi kırk topu attım. altmış kaldı.
Dur nereye geleyim? Bayrak at bayrak.
Attım.
United hareketimi bastım.
Bu arada öfke kriziyle hepsini yok ediyorsun ha. Aferin Gengar. on iki tane var mı sende?
altı yedi tane var.
O
Şimdi on ikiye kasarım ama. Yok oğlum bu güçlüymüş lan bu karakter.
Ya da on tane lazım. Çünkü on tane lazım şu an.
Tamam.
beşte diyebilirim çünkü beşte tane ben alacağım. Tamam yetiyor. Aşağıya.
Tamam on bir tane on, on üç tane var.
Gel gel aşağıya.
Bayrak koy bayrak.
Koydum ya. Aşağıya git işte. beş tane lazım buraya.
Tamam geliyorum oraya.
dört tane yok. Tane atayım. Bak koydum bayrağı. Ben gidiyorum.
Dur tamam tamam. Oğlum az bekle ya. Bulamadım orayı. Ha tamam şu an.
Şurası bak görebiliyorsun zaten. Ay öleceğim sana bakarken. Dur dur dur. Öfke krizi çabuk çabuk. Hız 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 hız. Ah be tam.
Koydum. Mı?
Koyamadım çünkü onu öldür yoksa işin zorlanacak. yirmi saniye mi bekleyeceğim? O zaman kadar videoyu durduruyorum. Neyse yirmi saniye en azından bitti.
Öleceğim yalnız ben.
Bak buradan zıplama yerleri göstermiyorsun zaten. Buradan zıplayabiliyoruz. Hop.
Öndeyiz değil mi biz?
Evet en öndeyiz hep. Her yeri yok ettik yıldızlar. Şimdi
Ha, United hareket geldi. Tamam öldürdüm adamı.
her yeri yok ettiğimiz için şu an rahatız ama onların atmamasına şey yapmam. Onların atmamasını sağlamalıyız.
Burada adam var. Özen göstermeliyiz.
Evet.
Buraya hadi atın atın atın. Kaç tane lazım buraya?
Oo, sınırsız orası. İstediğin kadar at. Bitmez. Bak yine iki dakika oldu ya, kesin pes ederler. Ben şimdi oraya hızlıca geleceğim. On iki hareketiyle hazır mısın?
Tamam oldu.
Bam!
Öldü öldü öldüler.
Geleyim.
Seviye atlamışsın burada. Ben şu an full seviyeyim.
Dragonite'ın öfkesi baksana. Herkesi.
Arkadaşlar bu videoyu baş şu an devam ediyor değil mi?
Evet hadi.
Arkadaşlar burada şey yapmaya çalışacağım.
Neyse.
Yani şey e, yorumlar kısmına ismini koymaya çalışacağım.
Zaten burada da gördüler de yani. İsterse atabilirsin. Ben,
Atı koyarım. Yani da ezbere şey yapmalar için.
ben de atabilirim olursa. Oğlum bu ne oğlum?
Abi senin Brawl Stars arkadaş eklediklerin takipçilerin var mı?
Allah hiç bilmiyorum. Onlar atarlarsa tabii ki de.
Canım az yalnız.
Öfke krizi. Hatta buraya ben bir tane ünite hareketi.
on beş tane at. on beş tane attım artı otuz. Onun bu şu an tam öldüler öldüler.
Kesin. Kesin pes edecekler. Ben bu arada öfke krizini kullandıktan sonra bir saniye baygınlık geçiriyor.
Neden?
Öfke krizi biraz güçlü olduğunda. Birazını hatta baksana ikiye ayırdı. İki vuruşta gitti geberdi adam.
Tekrardan attım.
Bak rakip takım pes eder dedim ben sana.
Rakip takım pes etti.
Arkadaşlar bunlar çok korkak yani sürekli pes ediyorlar.
Ama evet ya. Ka- acaba kaçıncı oldum?
Evet bakalım birinci mi olduk kaçıncı olduk görelim.
Aa, benim birinci olma ihtimalim var mı? Oğlum.
Az önce ne yaptın? Aa.
Evet yine sonuncu olmuşum.
Gengar birinci olmuş. Şöyle tebrik edelim. Herkes tebrik etti.
Teşekkürler. Dur ben de sana at.
Ay arkadaşlık isteği yanlışlıkla birine gönderdim. Geri alamıyor muyum?
Oğlum güzel güzel misin kartında? Ya başka bir şey oynayalım mı?
Evet dur. Hızlı oynayacağız sonra e, V S atacağız sana.
İlk önce mesaj atsak olur mu?
Tamam ilk önce V S atalım. Anam benim.
Ama öldürmeden ibaret olsun.
bir vs bir mi? Botlarda mı olsun mu?
Bir ben seviyorum.
bir vs tamamdır.
Ben
Evet şimdi
yalnız bizim takım çok iyi ya.
V S atacağız. Metehan ile V S.
Tamam hadi ya ana menü. Bu için ne yapacağım lan?
Aa, Bulbasaur ne oldu?
Balbazarım var artık. Kapat.
Ana menü.
Ana menü balbazarım var artık.
Takıma
Kabul et.
ben aşağı ineyim yoksa olmaz.
beş versus beş mi?
Yok beş vs değil. beş.
Bir bir değil mi?
Evet, bir ve bir.
Sen niye oraya otur yatıyorsun?
Bir şey olmaz. Evet, ben ben bu yok dedim.
Ya gel şuraya otur ya.
Ben bu Pokemon oldum. Hadi bakalım. Artık yandan Pikachu sesi duydum.
O Pikachu değil, Charizard'ı seçtim ben.
Ha, Pikachu'yu Charizard, Charizard Pikachu diyor. Çok güzel. Bak sürekli Pika Pika diyor ya.
<laughs> Pika.
Bak Pikachu olmuş işte.
Yukarı olmuş sandım. Biz sana sana birbirimizi öldürmeye çalışacağız değil mi?
Yani evet. Biraz zor olacak çünkü tek.
Bu göre şu basket şey var ya, onu yapmamıza yok, gerek yok değil mi?
Var tabii ki de. Öyle kazanıyorsun. Ne sanıyorsun?
Hı.
Sen uzun mesafeci misin?
Ne?
Uzun mesafeci misin?
Bakalım mı? Evet.
Ben yakın mesafeciyim. Bir tık şansın var bu arada.
Bu kazanmak için mi?
Evet.
O elektro ağım var.
Elektro genellikle İngilizce <laughs> kullanırsak Elektro Web diyorlar.
Ben Türkçe oynadığım için.
Bende de öyle yazıyor.
Abi girdik ya.
İlk gol.
İlk gol mü? Öyle. Ben de bir golümü atayım. Seviye atladım.
Evet işte bu. Senin nerede olduğunu görebiliyorum bu arada.
Ben niye seninkini göremiyorum o zaman?
Şurada yukarıdan bakarsanız yukarıya çıkmış.
Ha tamam, şimdi gördüm seni. Yanına geleyim mi?
Allah ben bilmem.
Yanına geliyorum.
Bak geldi.
Ha. Ha. Öldüm.
Lucario ile beni yenmen zor. Lucario'ma çok güveniyorum.
Ben Pikachu'ya çok güvenmiyorum.
O zaman niye seç?
Bu küçücük bir şey ya.
Küçücük bir şey ama o neler yaptı neler.
Çok sıkıcı.
Gel sen tekrar mahvedeyim gel.
Yok yok.
Kaç saniye bekledin ya? Bana yirmi saniye bekletiyorlar, sana hemencecik ballısın ya.
Ne sandınız kral? Geliyorum.
Görüyor musun ben görüyorum.
Oğlum bu Lucario nerede lan?
Çalılıklarda saklanıyor. Buradayım. Gel. Unit hareketimin tadı nasıldı? Aa, meyve yemiş. O yüzden hiçbir işe yaramıyor.
Ben uzaktan vurabiliyorum. Sen çok güçlüsün ya Lucario.
Ona çok güveniyorum.
Oğlum ben de Pokemon'u çok sevdim ya. Oğlum bana altı saniye bekletiyorlar.
Çok. Kaç, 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 kaç. Pikachu.
Pikachu. Ben neredeyimdir sence?
Üstesindir. Evet. Bir ve bir attığımız için çok zor.
Evet ya.
Hiçbir yer yok olmuyor.
Oo güzel vuruyor lan. Öldüm.
Böyle devam Lucario.
Pikachu.
Güle güle de. Bir yerini yok ettim.
Oğlum. Oğlum bana ne yok ediyorsan yok et ya. Pek umurumda değil.
Onun da değilse kaybediyorsun. Ona göre çok, onlar önemli.
Bir şey yapacağım.
Hı. Oo, şimdi yüzlere geldik. Yok artık. Gelsene sana şöyle Unity hareketimin tadına baktırayım. Ha? <laughs> Niye pes ettin?
Oğlum sen çok iyi oynuyorsun.
Neyse.
Oynayamıyorum ben.
Bir de hızlı maç oynayalım. İyi maçtı.
Teşekkür.
Evet. Birinci oldum. Kazandım. Ve şimdi sırada hızlı maç yapıp videoyu kapat. Çıkmıştım. Evet şimdi. Hızlı maçta beş dakika sürüyor.
on beş dakika mı?
Rahat hızlı. Hızlı da yakala var. dört versus.
Tamam hadi davet et. Kabul et.
Bu yakala haritası. Kime vurursan ona dönüşüyorsun. Sanırım.
Ben sana vurarsam şimdi sana mı dönüşüyorum?
Hayır ya. Oradaki Pokemon'lar var ya. Vurduğum. Takımız. Bunda rakip olamıyoruz. Sadece özel maçta.
Yakala. Güzel bu. Hazır.
Bak bunda dört versus. Diğerinde beş versus idi.
Evet.
Ve bunda beş dakika sadece sürüyor.
Abi bunda iki...
Ben bu sefer farklı bir Pokemon alacağım. Ama Lucario'mu seviyorum her zaman.
No.
Kesin Lucario olacaksın.
Lucario oldu evet.
Ben de Greninja olacağım.
Lucario olacağım.
Benim kostümüm var bu arada.
Oğlum ne kostüm lan bu, ne biçim kostüm. Kurbağa. Kurbağa.
<laughs> Doğru bildiğin kurbağayı.
Maç hazırlığı ne? Ya bana ne maç hazırlığından. Ee, on, on saniye bekleyeceğiz. beş saniye, dört saniye, üç saniye.
Bak. Bunun bir tane şeyi var. Aa, nerede o? Ah bak.
Maç başladı. Güzelmiş lan. Oğlum sen de bu.
Yok. Bizdeki tak bak bende de aynısını var ama kostümsüz hali.
Karşı takım birazcık güçlü.
Jigglypuff hariç.
Biz daha mı güçlüyüz karşı takımı?
Bence Gengar'ı saymazsak bir tık daha güçlüyüz.
Aa, evet, Gengar çok güçlü.
Gengar ve Greninja evet güçlü. beş dakika var.
Hazır, başla.
Bu yakala nasıl? Bak ben sahte kopya var. Küçük bir kopyamı oluşturuyorum. E yok, bildiğin yakala da aynı şey.
Aynısı değil mi? Sadece üç tane var o.
Evet, iki tane aslında.
Zımbırtı adam. Ben adam arıyorum şu an dövecek.
Hemen bunu...
Adam var mı adam benim karşıma çıkacak adam?
Aa! Öldürdüğüm Pokemon oldum.
Ha, öyle mi oluyor?
<laughs>
Oğlum Lucario'nun şeyi çok kısa.
Daramaçay oldum. Ben nasıl yeniyorum o zaman?
Gönlümde
Dur o zaman şey gevrek mi neydi? Sen çok güçlü bir Pokemon vardı ya.
Me şey mi?
O zaman güçlü Pokemon'ları da alalım, onu öldürüp ona dönüşmeye çalışalım, tamam mı?
Bu gerçeklere saldırırsak olmuyor sanırım.
Öldüm ya. Sen hangi Pokemon'sun?
Daralıcı. Lan Greninja'ya evrimleştim. Ama ben Greninja değilim ki. Ama güzel. En azından yirmi beş topum var. Atalım. Çabuk. Attım.
Aşırı hızım var.
İkili takım var. Buraya yardım lazım.
Geliyorum.
Ulti. Evet, dediğim gibi Gengar güçlü çıktı.
İşte evet işte Gengar'ı öldürmeye çalış.
Absol'u da halletmeye çalışıyorum. Evet.
Atıyorum on dokuz tane buraya.
Zapdos çıktı. Çabuk at top.
Ama Gengar çok güçlü. Aa, öldürüyorum Gengar'ı. Öldüreceğim bak. Çok az.
Onun tarafı.
Ö- öldürdüm Gengar'ı.
Gengar değil aslında. Ha Haunter. Gengar'ın bir küçük hali.
Ama daş, daş adam var. Ama o ben de insanı az önce öldürdüm adamı. Hiçbir şey olmadı. Öldüm.
Üç. Üç sadece.
Bende var ya. altı tane var bende.
O zaman çabuk gel.
Tamam götür bay bayrak as, bayrak as.
Tam on beş tane var, atabilirim.
Bayrak as.
Gerek kalmadı. Bir tane yer yok ettik.
Evet.
Öne geçtik.
Bu ne lan? Burada bu ne?
Boss doğacak. Abla. Evet, küçük bir şey oldu ama.
Bir şey oldu. Bundan da bir şey olmadı.
Avlok oldum.
Ben hala şey, şey çeviriyor. Neydi bunun adı?
Ulan bu ne?
Oğlum burası sonsuz mu? Oğlum yüzde yüz gene pes edecekler bu arada.
Oğlum avlok oldum ama ben Greninja istiyorum.
Ne? Melis yirmi altı nerede?
Yanındayım ya.
Biraz diğer adamlara da alalım.
Şu hız verir bana. Aldı hızı. Darılacak. Merhaba. Şunu acaba öldürürsem ona mı dönüşürüm? Bir dakika. Bir sağ.
Ne olmuyor.
Yok. Cigili. Git bakayım.
Şöyle sekiz tane kal vardı, attım.
yirmi.
yirmi altı tane kaldı. Çok yavaşım.
on beş saniye kaldı.
İyi.
Bitmesine. Topu, topu atamıyorum.
Her türlü biz kazandık. Her türlü biz kazandık.
Top atamıyorum.
Rahat vermiyorlar ki. Attım beş tane de.
Allah atabilir miyim? Yok,
Son bir tane kalmış. O da sonsuz olan var ya. O kalmıştı Melis.
o da zaten bilmiyordu.
Şimdi değil. Yani şey.
Bakalım.
Yani şeyi şimdi değil.
Birinciyim.
İkinciyim mi değil mi ben?
Yok, üçüncüsü.
Oğlum ya üçüncü bir farkla kaybet. Ay oğlum ikinci.
on sekizinci level oldum. Evet yıldızlarım, bugünlük videomuz bu kadardı.
Ya da.
Umarım keyif almışsınızdır. Biz çok keyif aldık.
Ya evet.
Sizleri çok çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Benim.